Merhaba, Fen Bilimleri dersinden devam ediyoruz. Madde ve Endüstri konumuz. Son konumuz bu LGS'de çıkacak. Ben Neslihan UZUNKAYA. Başlayalım. İlk önce periyodik tablonun özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Elementler artan neye göre sıralanmıştır? Atom numaralarına göre sıralanmıştır. Atom numaraları. Peki düşey sütunlara biz ne diyoruz? Aşağıya periyodik cetvelimizin şöyle olduğunu düşünüyorsak ne diyeceğiz? Aşağıya doğru olan grup diyeceğiz. Düşey sütunlarımıza, yatay sütunlara da şuralara da periyot satırlarımıza periyot adı vermeliyiz. Devam ettiğimizde 1A grubunun özel isimleri, 2A'nın özel isimleri var biliyorsun. 1A grubunun özel ismi nedir? Alkali metal diye geçecektir. 2A toprak alkali metal, 7A halojenler, 8A'da soy gazlar diye geçer. Bunun haricinde 6A nedir? Kalkojenler, 3A toprak metali diye bilebilirsin. Ametallerin özellikleri bizim için önemli. Yüzeyleri mat, tel ve levha haline getirilemez. Isı ve elektriği iyi iletemezler. Oda sıcaklığında katı, sıvı veya gaz halinde bulunabilirler. Metallere baktığımızda yüzeyleri parlaktır. Tel ve levha haline getirilebilir. Isı ve elektriği iyi iletir. Oda koşullarının genellikle katı halde bulunur. Yarı metaller, metallerle ametallerin arasında biliyorsun özellikleri. Parlak ve <clears throat> mat olabilir. Tel ve levha haline getirilebilir. Isı ve elektriği ametallerden iyi, metallerden daha kötü iletir. Oda koşullarını genellikle katı halde bulunurlar diyeceksin metaller gibi. Fiziksel değişim ve kimyasal değişim diye iki ana başlığım var. Maddelerin sadece görünümde meydana gelen değişimler fiziksel değişimdir. Kalemin kırılması buna örnektir. Bütün hal değişimleri nedir? Fizikseldir. Bütün hal değişimleri fiziksel özelliklerdir. Başka ne olabilir? <clears throat> Mumun erimesi yine fiziksel bir özellik. Kimyasal değişimlere bakalım. Maddenin iç yapısının değiştiği özelliktir. Yanma olayları, kağıdın yanması vesaire kimyasaldır. Mumun yanması, mumun erimesiyle mumun yanması arasında fark var biliyorsun. Mumun yanması kimyasal ve sütten Yoğurt eldesi, sütten tereyağı eldesi yine kimyasal. Ondan sonra ya başka ne olabilir? Bütün etin pişmesi vesaire kimyasal. Kimyasal tepkimeler konumuz biliyorsun. Maddelerin kimyasal değişimine uğrayarak yeni maddeleri oluşturma sürecine diyorum. Bu süreçte yeni madde oluşumu gözlenecek, atom sayısı ve cinsi kesinlikle korunacaktır. Tepkimeye giren maddelerin miktarı azalırken ürünlerin miktarı artar. Toplam kütle değişmez. Kimyasal tepkimeler böyle gösterilir ve M ürünler, M'e kütle dersem M ürünler eşittir M girenler olacaktır. Girenler bu taraf, ürünler bu taraftır. Girenlerin miktarı azaldıkça ürünlerin miktarı artacaktır. Asitler var. Asitler, bazlar yine kimyada işleyeceğimiz yerler madde ve endüstrisi konusunda. Asitlerin özellikleri sulu çözeltilerinde hidrojen iyonu yani hidronyum oluşturan maddelerdir. Özelliklerini bilmelisin. Tadları ekşidir, sulu çözeltileri elektriği iletir, metal ve mermer yüzeyleri aşındırır. Turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. Eğer kırmızı turnusolsa yine kırmızı kalıyor. Mavi turnusol kullanılır ölçmek için kırmızıya çevirdiğini gözlemlediği. pH değeri nedir? 0-7 arasında ve belirteci metil oranjdır ve bunda da kırmızı renk verecektir. Fosil yakıtların yanması sonucu oluşan gazlar asit yağmurlarına sebep olur. Karbondioksit gibi gazlardan bahsediyoruz. Bazılarımız var. Sulu çözeltilerinde hidroksit OH iyonu oluşturan maddelere denir. Tadları acıdır ve sulu çözeltileri elektriği iyi iletir. Çamaşır suyunu örnek göster, sabunu örnek göster. Kaygandır ve cam yüzeyleri aşınır. Turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. pH değeri 7 nötrdür. 7'den sonra 14'e kadar biliyorsun pH metre arasındadır ve belirteci nedir? Fenolftaleini pembe renk gözlemleştirerek bize ne yapıyor? Özelliklerini gösteriyor. Madde ve ısı diye bir konumuz var. Öz ısı saf bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 derece değiştirmek için gerekli enerjidir. C ile gösterilir. Bir maddenin öz ısısı ne kadar büyükse o maddenin sıcaklık değişimi o kadar küçük olur. Bir maddenin kütlesi artarsa sıcaklık değişimi azalır. Maddelerin ısı alarak ya da ısı vererek bir halden diğerine geçmesine hal değişimi denir. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza gibi. Hal değişimi sırasında ısı miktarı maddenin cinsine ve kütlesine bağlıdır. Bu formülü bilmek zorunda değilsin ama Q ısıyla gösteriliyor Q.
M kütle, C öz ısısı ve geçen süremiz var. Burada matematiksel işlemler yapmıyorsun ama aklında bulunması iyi olabilir sınav anında. Kimya endüstrisi diye bir konumuz var. İthalat var. Dışarıdan aldığımız ürünlere ithalat diyoruz. Dışarıya sattığımız ürünlerde nedir? İhracat ürünleri olur. Bunlarla ilgili sorular gelebiliyor ve kimyanın çalışma alanları, meslekler konusunda sorular gelebilir. Kimya mühendisleri, kimyager, kimya teknisyeni bu alandaki bazı mesleklerimizdendir. Şimdi soru tarzları var. Bunları göreceğiz ve bunlarla birlikte ne yapacağız arkadaşım? Bütün soruları oturtturmuş olacağız. K ve L bakalım. İki tane grafik vermiş K ve L diye. Isı, sıcaklık grafikleri verilmiş. Burada ne var? Katıdan gaza doğru bir geçiş var. Burada da gazdan sıvıya doğru bir geçiş var. Yazdığımız zaman burası katı, katı artı sıvı, sıvı, sıvı artı gaz ve gaz olmakta. Burada gazdan başlıyorsam şurası gaz artı sıvı, burası sıvı, şurası sıvı artı katı, hal değişimi gözlemliyorsunuz. Şöyle düz yerler hal değişimi ve burası da katı oluyor. Bu grafikler için K ve L kaplarındaki maddelerin başlangıçtaki fiziksel halleri farklıdır diyor. Hangisi doğrudur diye soruyor bize soru kökünde. Grafikleri incelediğim zaman K ve L kaplarındaki maddelerin başlangıç fiziksel halleri farklı. Evet, burada katıyla başlamış, burada gazla. O zaman doğru olacak. Her iki maddenin erime ve kaynama noktaları eşittir. Burada K grafiğinde erime 10. Buradaki erime yine 10 olduğunu gözlemliyorsun. Kaynama noktası sıvı artı gaz olan yerdir. 80. Burada gaz artı sıvı dediğim yer 80. O zaman eşittir. K kabındaki maddenin ortamadan aldığı ısı ile L kabındaki maddenin ortama ısı miktarı kesinlikle eşittir diyor. Yanlış. Yani burada kesinlikten bahsedemem. Maddelerin son sıcaklıkları ve kütle değerleri bilinmeden bu bilginin kesinliğinden bahsedilemez. Cevap B. 1 ve 2. Tablo sorularının çözümü var. Burada tabloda arkadaşım vakit kaybetmeye gerek yok inceleyerek. İlk önce başlıklar gözden geçirilir. Tabloda kimya sektöründeki ihracat ve ithalat miktarlarının yıllara göre değişimleri verilmiştir. İlk etapta tablo içerisindeki sayısal değerlere bakılarak vakit kaybetmiyoruz.
Soru kökünü okuyoruz. Hangisi söylenebilir soru kökümüz? Tablodaki verilere bakılarak ürünlerin ithalat ve ihracat miktarlarının yorumlanmasını istiyor bizden. Ve son olarak da tablodaki veriler kullanılacağı için öncüllere tek tek bakılarak tablo yorumlanır. 2013 yılından 2015 yılına kadar mineral yakıtların ithalat miktarı azalırken bakalım 2013'ten ithalat şu tarafta sürekli bir azalma söz konusu. İhracat artmış demiş. Hayır, ihracat da azalmıştır. O zaman söylenemez birinci öncülümüz. Yanlış. 2014 yılında plastik ve plastikten mamul eşyaların ithalat miktarı ihracat miktarından daha fazladır. İhracat bu taraf. 2014'te plastik mamul eşyalarına baktığımda 14.000 bir söz konusu. Burada 14 milyon söz konusu. Burada 6 milyon söz konusu. O zaman söylenebilir. Tabloda verilen tüm ürünler 2013, 2014 ve 2015 yıllarında ithalat miktarı ihracat miktarından fazladır. Bakıyorum tablodaki yıllar için tüm ürünlerin ithalat miktarına bakalım. İhracat miktarından fazla mıdır? Baktığımda fazla, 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 hepsi fazla. Hiç az olan bir şey şu an gözlemleyemedim. Zaten ihracatımız her türlü daha az olmuş. O zaman söylenebilir. O zaman ne oluyor? Söylenebilir, söylenebilir, söylenemez. 2 ve 3 cevabımız C şıkkı oluyor. Deney ve gözlem sorularının çözümündeyiz sıra. Burada iki farklı deney yapılmış. 20 derece 10 derecede eşit kütlede. Burada da 10 derecede 10 derecede ama farklı kütlede. Diyor ki ilk sıcaklıkları verilen eşit kütleli aynı cins sıvıların özdeş ısıtıcılar ile farklı süreler boyunca ısıtılıyor. İkinci deneyimde ilk sıcaklıkları verilen farklı kütlede aynı cins sıvılar özdeş ısıtıcılar ile eşit süre boyunca ısıtılıyor. Burada eşit, burada farklı. Yapılan deneyler sonunda şu gözlemler veriliyor. L kabındaki sıvının son sıcaklığı ile K kabının son sıcaklığı eşittir. Farklı süreler olduğuna göre L kabındaki ve K kabındaki son ne oluyor? Baktığımız zaman son sıcaklıklarından bahsediyor. Tamam, zaten istediğimiz bir şey. O zaman L kabının ilk ısısı daha az olduğu için birinci deneyde bulunan L kabındaki sıvı daha uzun süre ısıtılmıştır. Söylenebilir bir yorum. B şıkkına gelelim. İkinci deneye göre sıvıların kütlesinin sıcaklık değişimine etkisi gösterilmiş, gözlemlenmiştir. Gerçekten de öyle. Kütleler farklı, sıcaklıklar başlangıçta aynı olduğu için söylenebiliyor. C'ye baktığımızda birinci deneyde sıvıların ilk sıcaklıklarının sıcaklık değişimi etkisi Test edilmiştir. Eğer farklı süre olmasaydı evet gözlenebilirdi ama farklı süre demiş. Gitti. C yanlış, söylenemezi soruyor bana. O yüzden C'yi söyleyemem. Etkinlik ve modelleme soru çözümü son zamanlarda çok fazla sorulan bir soru tarzıdır. Bunu inceliyoruz şimdi. Etkinlik yapılan konu ile hedeflenen uygulamayı ilişkilendireceğiz ve ilişkili olan konuya ait bilgileri anımsamalıyız. Sorumuzu okuyalım. Tarık öğretmen bir etkinlik yapmak için periyodik cetvelin ilk 4 periyodunu okul bahçesine aşağıdaki gibi çizmiş. Etkinlikte sınıftaki 4 öğrenci belirtilen yerlerde renkli piyonlar kullanarak bulunmaktadır. Tamam. Tarık öğretmen bu etkinlikte öğrencilerine aşağıdaki yönergeleri uygulama istemiştir. Temsil ettiğiniz element sınıfı ile aynı element sınıfına ait olan bir arkadaşınız ile yer değiştiremez. Yani metalle metal yer değiştiremez, ametalle ametal yer değiştiremez. Bunu söylüyor. Aynı periyotta olan bir yere geçemezsin. Yani Müge ile Simge yer değiştiremez. Gitti. Hangisi doğru olur? Yer değiştirirse doğru olur diyor. Müge ile Simge yer değiştiremez bu durumda. Aynı grupta olan bir yere de geçemezsin. Hilal'le Müge de yer değiştiremez. Nedim'le Simge de yer değiştiremez. Sadece renkli piyonların olduğu yere geçebilirsin diyor. Burada baktığım zaman Hilal şurada. Nedir? Hilal birinci periyot, birinci grup. Nedim'e bakıyorum. Nedim şurada. İkinci periyot, dördüncü grup. Burada ametal, burada da ametal. Müge'ye bakalım. Müge üçüncü periyot, birinci grupta ve metal. Simge'ye bakıyorum. Simge üçüncü periyot ve dördüncü grupta ve yarı metal olduğuna göre burada Müge ile Nedim veya Hilal ile Simge grupları periyotları ve elementleri sınıfları farklı olduğu için yer değiştirebilir. Ama benim seçeneklerim de Müge ve Nedim olduğu için cevap A şıkkı olmaktadır. Beşinci sorumuzda okuduğunu yorumlama sorusu var. Periyodik sistemde geçmişten günümüze kadar katkı sağlamış bilim insanlarının çalışmaları aşağıdaki sırayla verilmiştir. Uzun uzun okuyabilirsin. Döbereiner var. Periyodik tabloyu benzer özellik gösteren elementleri üçerli gruplarla yapmıştır. Newlands'ın özelliği var. Bir numaralı elementten sonra gelen 8. elementin ilk elementin bir çeşit tekrarı olduğunu söylemiş.
Mendeleyev var. Atomların artan atom ağırlıklarına göre sıralandıklarında belirli özelliklerin tekrarlandığını fark etmiştir. Mayer ile benzer özellikle bir tablo oluşturmuştur. Chancourtois var. Benzer fiziksel özellikleri gösteren elementleri dikey sütunlarda olacak şekilde sarmal olarak sıralayarak bir tablo oluşturmuş. Meyer elementleri benzer fiziksel özelliklerine göre sınıflandırmış. Moseley periyodik sistemdeki elementleri artan atom numaralarına yani proton sayısına göre sıralanmıştır. Biz Moseley sistemini kullanıyoruz değil mi? Ve Seaborg var, en son düzenlemeleri yapmış. Periyodik tablodaki bazı elementlerin diğerlerinden farklı özellik taşıdığını keşfetmiş ve bu elementleri periyodik tablonun en altındaki iki satır ekleyerek yerleştirmiş. Bu çalışmalar incelendiğin zaman bana neyi soruyor? Yanlışı soruyor. Soru kökümüz yanlıştır. Soru köküne verilen öncüllerden gitmemiz gerekiyor ve bundan dolayı ayrı ayrı okunup öncüllerin metinle ilişkisini tespit etmeliyiz. Baktığım zaman Döbereiner ve Chancourtois'ın baktığım zaman yaptığı çalışmalar günümüzde kullandığımız periyodik sistemde halen kabul görmektedir. Hayır, biz üçerli de kullanmıyoruz, sarmal da kullanmıyoruz. O yüzden yanlıştır. Bir olması lazım şıklarda. Newlands ve Moseley'de yaptığı çalışmalar günümüzde kullandığımız periyodik sistemde geçerliliğini hala korumaktadır diyor. Doğru. Çünkü Newlands'ın yaptığı 8 grup olayı hala devam ediyor ve zaten Moseley'nin çalışmasını kullanıyoruz. Seaborg periyodik sisteme son şeklini verdiği için o zamanki periyodik cetvelin tıpatıp aynısını kullanmaya devam ediyoruz. Hayır, çünkü daha sonra laboratuvar ortamında da bulunan elementlerimiz bulunmuştur ve periyodik cetvele eklenmiştir. Cevap B şıkkı oluyor. Dikkat ve konsantrasyon sorularının çözümü var şimdi. Böyle bir soruya baktığımız zaman ne yapacağız arkadaşlar? Adım adım ilerleyerek hem sorunun çözümünü kolaylaştıracağız hem de kullanılan yönteme alışma sürecini sağlamalıyız. Baktığımızda soruda verilen bilgiler ve şekiller arası bağlantıda detaya girmeden inceleyeceksin. İnceleme sonucunda da periyodik cetvel üzerinde verilen sembollere ait element özelliklerini karşılaştıracaksın. Ve sembollerin temsil ettiği elementlere ait özellikleri gözden geçireceksin. Şimdi hangisi söylenebilir diyor soru kökümde. Üçgen mi? Şu tarafa doğru olan sarı ok işaretim, yani şu 8A grubunda doğru. Son katmanlarında bulunan elektron sayıları eşit. Hayır, yanlış. Çünkü burada helyum var biliyorsun, son katmanında 2 var. Burada da ne var? Neon 10 var. Yanlış.
Yuvarlak ve mavi ok elementleri aynı grupta doğru. Benzer kimyasal özellik gösterir. Hayır, yanlış. Burada hidrojenim var, ametal ve burada lityumum var, metal özellikle. O zaman benzer kimyasal özellik göstermeyecek. Kare ve sarı ok, kare ve sarı ok aynı periyotta doğru. Aynı sayıda katmana sahiptir. Hayır, bu iki katman aynı sayıda katmana sahiptir. Pardon, doğru. Ben son sayı elektron sayısını okudum. Burada bir katman, iki katman ve üç katman, o zaman kesinlikle doğru oluyor. Buna da bakalım. Mavi ok ve yıldız farklı periyottadır. Bir kere aynı periyotta ve farklı element sınıfında bir kere aynı periyotta oradan kaybediyor. Evet arkadaşlar, çalışmalarımız bitti. 6 tip sorumuz var. Buradan da zaten bize 7 tane son düzenlemede 7 tane soru geleceği gözlemleniyor madde ve endüstrisinde. Zaten dönem içerisinde en fazla vakit ayırdığımız konuların başındaydı. Tekrarlarınızı yapıp sorularınızı çözersiniz. Hoşça kalın, kendinize bakın, iyi çalışmalar arkadaşlar.